Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de H T M L beşteki formlarımızı ve inputlarımızı öğrenmeyle işimize başlayalım. Bu videomuz H T M L videolarının en uzun videosu olacak. Ancak oldukça eğlenceli bir video olacak. Aynı zamanda formların ve inputların birçok özelliği olduğu için ben burada sizin en çok kullanacağınız özellikleri ve en çok kullanacağınız inputları göstermeyle devam edeceğim. Eğer siz isterseniz de daha detaylı öğrenmek isterseniz veya ihtiyacınız olduğu zaman bakmak isterseniz de W üç Schools'taki formlara bakabilirsiniz. Orada tüm formların veya tüm inputların özelliklerine bakabilirsiniz. Şimdi biz H T M L sayfalarımıza birçok form oluşturacağız. Ee, tabii ki ve bu formları bizim oluşturmamız için ilk başta bir tane form etiketi kullanmamız gerekiyor. Ve biz H T M L inputlarımızı da bu formun altına oluşturacağız. Ve bu formu oluşturduktan sonra ve bilgilerimizi herhangi bir backend diline, mesela C Sharp, Python, P H P gibi backend diline göndermemiz için de bizim bu formumuzun içinde belli ayarlar yapmamız gerekiyor ve belli input alanları eklememiz gerekiyor. Şimdi ben bu form etiketini açtığım zaman yanında direkt bir tane action şeklinde attribute çıktı. Bu action arkadaşlar bizim mesela bir P H P ile geliştirme yapıyorsak bizim bu formdaki inputlarımız içindeki değerleri alıp burada belirttiğimiz P H P dosyasına gönderecek. Mesela bizim burada process nokta P H P şeklinde bir tane dosyamız olabilir. Bu formdaki tüm bilgilerimizi oraya göndermemizi sağlayacak. Ancak biz şu anda bununla ilgilenmiyoruz. O yüzden action'ı silebiliriz. Aynı zamanda formlarımızın bir özelliği daha var. Burada formlarımıza bir H T T P GET request mi, post request mi olacağını burada belirtebiliyoruz. Ancak şu anda da buna ihtiyacımız yok. Biz şu anda sadece H T M L beşi öğrenmeye çalışıyoruz. O açıdan sadece burada form etiketlerimizi bu şekilde açalım isterseniz. Şimdi ilk başta arkadaşlar ben H T M L beşteki input alanlarımızı göstermek istiyorum. Bu input alanlarımız bizim yazı yazabildiğimiz veya burada parolamızı girebildiğimiz input alanlarımız. Bunun için de ilk başta ben name şeklinde arkadaşlar bir tane yazı yazdırıyorum ve daha sonra bunun altına da bir tane input oluşturacağım. Input oluşturmak için biz input etiketimizi koyuyoruz ve daha sonra burada inputumuzun hangi türde olduğunu type ile belirtiyoruz. Biz normal bir text şeklinde örneğin name'imizi, surname'imizi yani adımızı, soyadımızı gireceksek bunları tipi text şeklinde oluşturabiliriz. Şimdi hemen bunu açalım arkadaşlar isterseniz. Burada Open with Live Server diyerek bunu açmak istiyorum ve baktığımız zaman name'i yazmıştık. O geldi ve aynı zamanda bir tane input alanımız geldi. Biz bunun için textlerimizi bu şekilde girebiliyoruz. Bunu isterseniz şöyle alalım ve anlık bir şekilde görüntülemeye çalışalım. Hemen şöyle alacağım.
Ve bunları anlık bir şekilde görüntülemeye çalışalım. Şimdi fark etseniz burada name'imiz direkt bunun yanına geldi arkadaşlar. Çünkü burada bizim input'umuz aslında bir inline element. O yüzden bunu yok etmek için de burada B R ile bu input'umuzu aşağıya indirebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar biz bu yazımıza tıkladığımız zaman bu input'a belki de fokuslanmasını istiyor olabiliriz. Yani burada hem buna bastığımız zaman hem de buna bastığımız zaman burada input'umuza fokuslanmasını istiyor olabiliriz. Yani odaklanmasını istiyor olabiliriz. Bunun için arkadaşlar bu şekilde düz bir şekilde yazmayacağız bunu. Bunu bir label sayesinde yazacağız. Mesela bu label'a tıkladığımız zaman herhangi bir input'a bu şekilde odaklanmasını istiyor olabiliriz. Onun için arkadaşlar bunu label şeklinde oluşturacağım. Bu şekilde de bir etiketimiz mevcut. Şimdi burada label yazdığımız zaman bu label'ın arasına az önce yazdığımız gibi name'i yazabiliriz ve burada bir tane for attribute'ü bulunuyor dikkat ederseniz. Burada da arkadaşlar eğer input'umuza biz burada örneğin I D'sine name verirsek ve burada label for name dersek artık ikisi arasında bir bağ kurmuş oluyoruz. Yani bu for'un içine bizim bir tane I D'mizi girmemiz gerekiyor. Bakalım tekrardan yine bunlar yan yana geldi. Burada label'ımızı aşağıya, daha doğrusu input'umuzu aşağıya indirmek için de burada B R'yi bu şekilde koyabiliriz. Şimdi bunun üzerine geldiğimiz zaman zaten biz burada odaklandığımızı görebiliyoruz. Ancak artık biz burada label koyduğumuz için biz bunun üzerine bassak bile o input'umuza bu şekilde odaklanmış oluyoruz arkadaşlar. Biz label'da bu şekilde kullanabiliriz. Bizim inputlarımızın bir özelliği daha var. Bu da name özelliği. Bu name özelliğini örneğin ben name şeklinde girersem arkadaşlar ve bu input'umu örneğin burada Mustafa Murat Coşkun şeklinde doldurursam ve daha sonra birazdan ekleyeceğimiz submit butonuyla ben bu formu gönderirsem P H P tarafında bu name'i yakalamak için arkadaşlar ben buradaki name'imi kullanacağım. O yüzden eğer siz burada name gönderiyorsanız name, surname gönderiyorsanız surname şeklinde bir isim verebilirsiniz. Bu da name özelliğinin, daha doğrusu name attribute'unun bir özelliği. Bu şekilde biz textlerimizi bu şekilde yerleştirebiliyoruz ve daha sonra B R ile alta inmek istiyorum ve diğerlerini de göstermek istiyorum. Örneğin ben bu forma arkadaşlar bir tane submit butonu eklemek istiyorum. Bunun için de input type bu sefer text değil, bu sefer bir submit butonu eklemek istiyorum. Baktığımız zaman submit butonumuz böyle geldi. Eğer bu submit butonuna başka bir isim vermek istiyorsanız da burada value değerine örneğin gönder yazabilirsiniz. Bu sefer submit butonumuzun ismi değişmiş olacak. Ancak ben bunu normal bir şekilde submit yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde durabilir. Şimdi bakalım bu submit butonuna bastığımız zaman ne olacak? Şimdi diyelim ki burada action'ımız process nokta P H P olsun. Submit butonuna bastığımız zaman bu formun içindeki tüm inputlar submit edilecek, yani gönderilecek ve o gönderdiğimiz zaman da biz bu inputları örneğin bir P H P dosyası içinde yakalamak istiyorsak buradaki name özelliklerini kullanacağız. Bakalım isterseniz, submit diyorum. Burada fark ettiyseniz arkadaşlar, name'in içine herhangi bir şey göndermediğimiz için burada boş bir şekilde geldi. Bunu da bu şekilde göstermek istiyorum. Yani submit bizim formdaki bilgilerimizi direkt olarak submit etmemizi sağlayacak. Bunu da bu şekilde göstermek istiyorum. Aynı şekilde bu submit butonunu şu şekilde de yazabilirsiniz. Hemen bunu yoruma almak istiyorum. İlk olarak geleceğim arkadaşlar. Bu submit butonunu bir button şeklinde de siz oluşturabilirsiniz. Yani bir buton şeklinde oluşturabilirsiniz. Ancak bu sefer bunun ismine sizin submit vermeniz gerekiyor. Eğer siz başka bir değer verecekseniz de burada gönderi bu şekilde verebilirsiniz. Yine baktığımız zaman yine sayfamızda bir yenilenme görüyoruz. Yani bu şekilde de siz submit butonunuzu yerleştirebilirsiniz formlarınıza. Ancak ben şimdilik bunu şu şekilde bırakmak istiyorum. Bu şekilde kalabilir arkadaşlar. Bir de bizim formlarımızda herhangi bir yeri doldurmuşsak ancak bunları silmek istiyorsak reset butonumuz bulunuyor. Bunun için de input type reset'i bu şekilde oluşturuyoruz ve eğer herhangi bir değer vermek istiyorsanız da örneğin sıfırla gibi bunu burada verebiliyorsunuz. Örneğin ben buraya bir şey gireyim arkadaşlar ve daha sonra bunu sıfırlamak istiyorum. Sıfırlaya bu şekilde basabilirsiniz. Reset butonumuz da bizim bu şekilde bir değere sahip. Bunu da aynı şekilde yine button daha sonra type reset diyerek bunu da button etiketi sayesinde yapabiliyorsunuz. Tekrardan girelim ve sıfırlayalım. Bu şekilde sıfırlandığını biz görebiliyoruz. Bu resetimiz button olarak kalsın, submit'imiz de input olarak kalsın. Daha sonra çalışmak için zaten ben bunları size vereceğim. Bu şekilde bizim inputlarımız mevcut. Peki biz normal bir text değil de mesela bir e-mail e, göndermek istiyorsak ne yapacağız? Bunun için de input'umuzu tekrar oluşturuyoruz. Type'ı bu sefer e-mail oluyor arkadaşlar. Bu e-mail olmasının avantajını birazdan göstereceğim. Buna bir tane I D verelim isterseniz. I D'si e-mail olsun ve name alanı olarak da biz eğer bu formu başka yerde yakalayacaksak e-mail olarak verebiliriz ve daha sonra tekrardan B R'mizi bu şekilde bırakabiliriz. Burada name gibi tıpkı buraya da bir label verebiliriz. Label for diyeceğim. Bu sefer I D'si e-mail olana fokuslanması için, odaklanması için e-mail şeklinde veriyorum. Ve daha sonra e-mail'i buraya yazıyorum. Bir de buraya B R ile bir alt satıra inelim isterseniz. Tabii biz H T M L sayfalarımızdaki formlarımızı ileride C S S ile e, güzelleştirmeye çalışacağız. Burada çok fazla B R kullanmayacağız. Biz şu anda C S S öğrenmediğimiz için B R kullanıyoruz. Ancak siz ileride e, bunları C S S ile B R kullanmadan da tasarlamış olacaksınız. Şimdilik B R kullanabiliriz. Mesela biz burada e-mail alanının normal bir text gibi davrandığını görüyoruz. Ancak eğer örneğin buraya Mustafa Murat Coşkun Buraya da e-mail olmayan bir alan girersek, örneğin Mustafa şeklinde girersek, biz bunun tipini e-mail olarak belirtmiştik. Ve submit dediğimiz zaman H T M L beşin kendi içindeki validasyonu burada çıkacak arkadaşlar. Burada diyor ki sen bunu e-mail formunda göndermedin. O açıdan ben bunu kabul etmiyorum şeklinde bir hatamızı, bir validasyon mesajımızı da bu şekilde görüyoruz. Ancak eğer bunu bu şekilde bir e-mail şeklinde yaparsak ve submit edersek herhangi bir sıkıntımız olmayacaktır arkadaşlar. Bu şekilde de bunu görebiliyoruz. Başka ne gibi tiplerimiz var? Örneğin hemen gelmek istiyorum. Mesela bir tane label açacağım arkadaşlar. Burada label password olsun. Örneğin bir parola alanını nasıl oluşturabiliriz? Bunun için de input type password yapacağız. I D'si password olacak. Name'i de password olabilir. Bu name'leri kendiniz de belirleyebilirsiniz. Daha sonra bir tane de B R etiketi bu şekilde bırakalım. Bu sefer de bunu bir parola olarak yaptığımız için burada B R yapalım arkadaşlar. Parola alanı yaptığımız için de bu sefer yazdığımız hiçbir şey burada görünmeyecek. Yani tıpkı bir parola alanını biz bu şekilde type'ı password şeklinde oluşturabiliyoruz. Başka ne gibi özelliklerimiz var? Mesela tarih özelliğimiz var. Input bu sefer type'ı date olacak. I D'si date olsun. Name'i de date olsun. Ve daha sonra burada yine bir tane label. Bu şekilde date'imizi de biz yerleştirebiliriz. Buraya yine B R atalım isterseniz. Buraya da B R atmak istiyorum. Burada baktığımız zaman arkadaşlar bizim date'imizin buraya geldiğini görebiliyoruz. Yani tıpkı bir tarih alanı gibi geldiğini görebiliyoruz. İsterseniz burada bu şekilde yazabilirsiniz. bin dokuz yüz doksan üç mesela yazabilirsiniz veya buradan seçip de tarihinizi burada seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu da bizim date alanlarımız. Şimdi de radyo butonlarımızı görelim isterseniz. Bunun için ben gender yazıyorum, yani burada, e, male mi female mi, erkek mi kadın olduğunu gender şeklinde belirtiyorum. Ve daha sonra male diyeceğim arkadaşlar, yani erkek. Burada bir tane radyo button oluşturacağım. Şimdi radyo buttonlarda sadece tek bir tanesini seçme zorunluluğumuz var. O yüzden burada bizim name alanımızın hepsinde ortak olması gerekiyor. Örneğin biz bunu gender şeklinde verebiliriz. Ve bu formumuzu submit ettiğimiz zaman da örneğin P H P tarafında biz bu gender'ın male mi, female mi veya other mı olduğunu kontrol edebiliriz. Yani erkek mi, kadın mı veya belirtmek istemiyorum şeklinde bunu kontrol edebiliriz. Bunu da value attribute'uyla vereceğim. Value male dediğim zaman eğer ben bunu seçtiysem, bu şekilde submit ettiysem gender diyelim male'a eşit olacak. Daha sonra Burada bu sefer de female yani kadın için yapalım isterseniz. Input diyelim. Bu da radyo olacak. Name'inin aynı olması gerekiyor. Sadece tek bir tanesini seçmek için. Bunu da gender şeklinde veriyorum ve value'su female olacak. Daha sonra B R ile ister aşağı inebiliriz, istersek de yan yana bırakabiliriz. Daha sonra da other diyeceğim arkadaşlar. Input diyorum. Burada radyoyu bu şekilde belirteceğim ve name'inin de yine aynı olması gerekiyor. Value'su da bunun other şeklinde olması gerekiyor. Sayfamızı yenilediğimiz zaman bu şekilde bir sonuç geldiğini görebiliyoruz. Bunu B R ile aşağıya indirebiliriz. Mesela biz burada sadece tek bir tanesini seçebiliyoruz arkadaşlar. Örneğin ya male'i ya female'i ya da other'ı burada seçebiliyoruz. Ancak mesela bu gender iki olsaydı hem bunu hem bunu seçebilecektik. Bu bizim istediğimiz bir durum değil. Burada sadece tek bir tanesinin seçilmesini istiyorsanız bütün name alanlarının aynı olması gerekiyor. Bu da bizim radyo buttonlarımız. Bundan hariç olarak bize bizim checkbox'larımız var arkadaşlar. Checkbox'larla birden fazla biz yerleştirebiliyoruz. Yani birden fazla seçim yapabiliyoruz. Bunun için de örneğin hobby isteyeceğim. Yani hobiler. Burada da input şu şekilde oluşturalım. Bunun type'ı checkbox şeklinde olacak. Ve burada name alanının değeri örneğin bu işaretlenmişse tek şeklinde gidecek. I D'si de burada tek olsun isterseniz. Daha sonra bir tane daha checkbox oluşturalım. Bunun name'i de arkadaşlar müzik olsun. I D'si müzik olsun. Bunları isterseniz daha sonra kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve daha sonra input type checkbox diyorum. Name'i artı olsun. I D'si de burada artı şeklinde olsun isterseniz. Baktığımız zaman bu şekilde geldiğini görebiliyoruz. Bunu da B R ile aşağıya indirebiliriz. Ancak fark ettiyseniz arkadaşlar burada bunların herhangi bir yanına herhangi bir şey gelmedi. Yani burada müzik, tek veya art şeklinde bir şey gelmedi. Bunları da yine radyo butonlarda yaptığımız gibi belirtebiliriz. Örneğin burada teknoloji diyebiliriz. Bunu direkt yanına gelmiş oldu. Bu input'un üzerine de arkadaşlar müzik diyebiliriz. Bunun yanına gelmiş oldu. Aynı şekilde burada da sanat yani art diyebiliriz. Bu şekilde gelmiş oldu. Radyo butonlardan hariç olarak burada birkaç tanesini biz bu şekilde işaretleyebiliyoruz. Checkbox'larımızı bu şekilde oluşturabiliyoruz. Bu da bizim checkbox özelliğimiz.
Aynı zamanda burada radyo butonlarla checkbox'ların bir özelliği daha var. Bunu da vermek istiyorum arkadaşlar. Burada attribute olarak name value'yu girdiğimiz gibi aynı zamanda sayfamız yenilendiği zaman otomatik olarak mesela mail olarak tıklanmasını istiyorsak biz burada mail'in yanına checked attribute'unu bu şekilde verebiliriz. Sayfamızı yenilediğimiz zaman direkt olarak bu işaretlenmiş oluyor. Veya burada bunu buradan kaldırıp bu şekilde de checked olarak verebiliriz. Other şeklinde bunun işaretlenmiş bir şekilde geldiğini görebiliyoruz. Veya burada checkbox'larımıza da biz checked'i bu şekilde ekleyebiliriz. Bu sayfamızı yenilediğimiz zaman işaretlenmiş bir şekilde geliyor veya burada art'a da aynısını koyabiliriz. Check şeklinde art da yine işaretlenmiş bir şekilde geliyor. İstersek buradaki tiki bu şekilde kaldırabiliriz. Bu da bizim checked attribute'umuz. Bunun yanına herhangi bir değer vermiyoruz. Bu checked attribute'u direkt olarak bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Bu da bizim checkbox'ımızın ve radyo butonlarımızın başka bir özelliği. Bir de mesela select list yapmaya çalışalım. Örneğin burada degree şeklinde bir alan seçmek istiyoruz. Yani burada formu gönderen kişinin lisans mı, yüksek lisans mı yoksa doktora mı yaptığını biz seçmek istiyoruz. Bunun için de biz select listlerimizi oluşturabiliriz. Bu select listleri oluşturmak için biz select etiketini kullanacağız ve burada select'imizin name'i degree olacak. Burada sadece bir tanesini seçeceğiz. O yüzden e, mesela biz burada yüksek lisans seçtiysek bu degree'nin değeri yüksek lisans şeklinde olacak. O yüzden bunu degree şeklinde verebiliriz. Veya burada I D'mizi de degree şeklinde verebiliriz. Dediğim gibi bunları siz kendiniz de oluşturabilirsiniz veya özelleştirebilirsiniz. Burada her bir e, select listimin her bir değeri bir option olacak arkadaşlar. Yani bir seçenek olacak. Burada value'su bachelor şeklinde olabilir. Örneğin ben burada bunu seçtiğim zaman burada yüksek lisans anlamına geliyor ve degree'miz burada bachelor'a eşit olacak. Burada göstermek istediğimiz değer de burada lisans olabilir. Bakalım isterseniz. Burada geldiğini görebiliyoruz. Tabi burada bir tane de B R ile bir alt satıra inelim. Şu anda sadece lisansımız var arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu şekilde biz select listlerimizi oluşturabiliyoruz. Birkaç tane daha option ekleyelim isterseniz. Option diyeceğim. Bunun value'su da M S C yani yüksek lisans olsun. Yüksek lisans şeklinde bunu da ekleyebiliriz. Baktığımız zaman arkadaşlar bu sefer de iki tane seçeneğimiz var. Bir tane daha ekleyelim isterseniz. Bu sefer de doktora için P H D. Yani doktora şeklinde bir tane daha option'ımızı oluşturabiliriz. Şimdi burada default olarak en baştaki option geliyor dikkat ederseniz. Burada biz bunun yanına örneğin selected koyduğumuz zaman sayfamızı yenilediğimiz zaman direkt olarak o seçenek gelecek. Zaten default olarak lisans geldiği için burada herhangi bir etki göremedik. Ancak mesela burada option'ı burada doktoraya koyduğum zaman arkadaşlar sayfamı yenilediğim zaman direkt olarak otomatik olarak doktora gelmiş olacak. Buradan tekrardan değiştirebiliyoruz. Bu da bizim select listlerimiz. Şimdi de text area'mıza bakalım arkadaşlar isterseniz.
Textarea oluşturmak için burada textarea şeklinde ben yazabilirim ve direkt zaten V S Code bana otomatik olarak tamamladı. Bunları sonra göstereceğim. O yüzden bunlar şimdilik kalabilir. Örneğin ben burada bir mesaj kutusu oluşturmak istiyorum. Bunun için name'ine mesaj diyebiliriz. I D'sine de mesaj diyebiliriz. Baktığımız zaman arkadaşlar bu şekilde bir text area'mızın oluştuğunu görebiliyoruz. Burada B R ile bir alt satıra inebiliriz. Bu şekilde text area'mız oluştu. Ve biz buraya istediğimiz herhangi bir şeyi yazabiliyoruz. İstersek burada bunu büyütebiliyoruz. Ancak bu default olarak bu şekilde oluştu arkadaşlar. Biz bunu default olarak biraz daha yana ve aşağıya kaydırabiliriz. Bunlar için de text area'mıza biz rows, yani kaç tane satır gelebileceğini ilk başta söyleyebiliriz. Örneğin on diyelim ve daha sonra cols diyerek kaç tane sütun geleceğini de söyleyebiliriz. Cols olarak da otuz olsun. Başlangıçtaki halinden iki kat daha büyüdü. Yani biz buraya on tane satır ekleyebiliyoruz default olarak ve buraya da otuz tane sütun ekleyebiliyoruz. Tabi istersek biz burada bunu büyütebiliriz arkadaşlar. Bu tamamıyla bize kalmış. Ancak sayfamız yenilendiği zaman biz otomatik olarak büyüklüklerini de bu parametreler sayesinde ayarlayabiliyoruz. Mesela bu text area'mızda şöyle bir özellik olabilir. Şu anda bunun içinde herhangi bir şey yazmıyor. Ancak bir tane placeholder ekleyebiliriz. Yani geçici text ekleyebiliriz. Bunun için de arkadaşlar placeholder'ı buraya koyabilirim. Örneğin your message şeklinde. Kaydettiğimiz zaman burada placeholder'ımız, yani tutucu e, textimiz burada yer almış durumda. Eğer içine herhangi bir şey girersem bu yok olacak arkadaşlar. Bu şekilde de bunu görebiliyoruz. Tabi bu placeholder'ları siz buradaki inputlara da ekleyebilirsiniz. Örneğin şuradaki input'umuza ekleyelim. Mesela buraya placeholder olarak your name diyebiliriz. Baktığımız zaman da placeholder'ımız buraya gelmiş oldu arkadaşlar. Dediğim gibi bu formlar ve inputlar çok kapsamlı zaten ve çok fazla özelliği var. Ancak en çok kullanılan özellikleri bunlar. Ancak siz başka özelliklerine ihtiyacınız olduğu zaman W üç Schools'tan bu özelliklere bakabilirsiniz veya Mozilla'nın kendi dokümanlarından bu özelliklere bakabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde artık H T M L'in son konusunu göreceğiz ve artık C S S için hazır olmuş olacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.